İmamın gamet bitmeden namaza başlaması caiz midir? Namazların farz, vacip ve sünnetlerinin yanı sıra adabı da vardır. İmam-ı Azam'a göre cemaatle namaz kılmak üzere "Kad gâmetis salat", namaz başladı denildiği anda imamın namaza başlaması namazın adabındandır. İmam bu hareketiyle müezzinin sözünü doğrulamış olur. Fakat namaza kâmet bittikten sonra başlanılmasında sakınca yoktur. Hatta İmam Ebu Yusuf ile diğer üç mezhep imamına göre uygun olan budur.